Kırık kafatasını kavrayan iskelet, yalnızca sanatsal bir görüntü değil. İnsanlığın en büyük yanılsaması olan kırılmazlık arayışını yansıtan psikolojik bir ayna. Carl Jung, kariyerini, mükemmelliğe ulaşma yolundaki bu imkansız arayışın, kendimiz hakkında reddettiğimiz her şeyin deposu olan gölge benliği nasıl yarattığını belgelemekle geçirdi. İskeletin elindeki o çatlak kafatası, daha güçlü, daha dayanıklı, daha yenilmez olman gerektiğine dair kendine söylediğin tüm yalanları temsil ediyor. Modern psikoloji Jung'un haklı olduğunu kanıtladı. Yapılan araştırmalar, kendini yüksek dayanıklılıkla tanımlayan bireylerin daha sık duygusal çöküntüler yaşadığını gösteriyor. Duygusal kontrolden sorumlu olan beynin ön korteksi, uzun süreli stres baskılanması durumunda kelimenin tam anlamıyla küçülüyor. Harvard Nörobilim iki bin yirmi iki. Güce olan kültürel takıntımız, kolektif bir kendi kendine zarar verme eylemine dönüştü. Jung'un devrimci görüşü basit ama radikaldi. Gerçek dayanıklılık zırhtan değil, entegrasyondan gelir. Japon kintsugi sanatı bunu mükemmel bir şekilde göstermektedir. Seramik bir parça kırıldığında, zanaatkarlar onu altın vernikle onarırlar ve bu da kırıkları orijinal yüzeyden daha değerli hale getirir. Psikolojik çatlaklarınız, kaygılarınız, üzüntüleriniz, algıladığınız zayıflıklar ortadan kaldırılacak kusurlar değildir. Bunlar dönüşümün potansiyel manzaralarıdır. Biyolojik gerçeği düşünün. Kemiklerin iyileşen kırık noktaları daha da güçlenir. Deniz süngerleri tek hücrelerden tüm vücutlarını yenilerler. Kontrollü yakmalar sonrasında ormanlar daha dayanıklı hale geliyor. Doğanın evrensel yasası, kırılmanın dönüşümden önce geldiğini söyler. Oysa bu gerçeğe direnen tek canlılar, bu temel kuralın istisnasıymış gibi davranarak enerjilerini boşa harcayan insanlardır. Görsel metaforumuzdaki iskelet bir uyarı değildir. Bu, radikal bir öz dürüstlüğe davettir. Kırık kafatasını nasıl gizlemediğine, hatta neredeyse saygıyla tuttuğuna dikkat edin. Yan gölge çalışmasının özü, kırıklarımızı ortadan kaldırmak değil, onları bilinçli bir ilişkiye getirmektir. Psikoterapi araştırmaları, bu entegrasyonu uygulayan hastaların travmadan, pozitif düşünmeyi benimseyenlere göre yüzde kırk daha hızlı kurtulduğunu gösteriyor. Kırık yerleriniz başarısızlığın kanıtı değildir. Derinliklere açılan kapılardır onlar. Her büyük manevi gelenek bu paradoksu kabul eder. Yara, ışığın girdiği yerdir. Oda arkadaşım, çatlak kap en çok suyu tutar.
Taoism.
Parçalanan tabletler daha büyük bir bilgelik içeriyordu.
Kabbalah.
Jung bu kadim bilgeliğe sadece psikolojik bir dil verdi. Bu, kişisel gelişime yaklaşımımızı her yönüyle değiştiriyor. Amaç hiç kırılmayan biri olmak değil, kırılmayı iyi bilen biri olmaktır. Acıdan kaçınmak için değil, acıyla ilişkimizi dönüştürmek için. O iskeletin kendi kafatasını kavraması bir hastalık belirtisi değil.
Bu, kendine hakim olmanın en üst noktasıdır. İnsanlığımızdan kaçmayı bırakıp onunla çalışmaya başladığımızda ne olacağını temsil ediyor. Tarihin en ilham verici figürleri kırılmaz değildi. Onlar kırmanın ustalarıydı. Frida Kahlo fiziksel acıyı aşkın bir sanata dönüştürdü. Nelson Mandela hapishaneyi bir bilgelik ocağına dönüştürdü. Jung'un kendisi de en büyük keşiflerine yol açan bir sinir krizi geçirmişti. Güçleri, kırılmalardan kaçınmaktan değil, çatlakları anlam kanallarına dönüştürmenin simyasını öğrenmekten geliyordu. Kırıklarınız altın olmayı bekliyor. Mesele kırılıp kırılmayacağınız değil. Kesinlikle. Soru şu ki, sen o iskelet gibi, kırık parçalarını sevgiye benzeyen bir şeyle tutmaya cesaret edebilecek misin? Gerçek güç burada başlar. Zihinsel dayanıklılığın olduğu, kırılganlığın başarısızlıkla karıştırıldığı, acının ilaçla sessizliğe dönüştürüldüğü ve duygusal baskının güç olarak kutlandığı bir çağda yaşıyoruz. Toplum sarsılmaz görünenleri ödüllendirir. Stoacı liderler, yılmaz etkili kişiler ve asla terlediğinizi görmelerine izin vermeyenler. Ancak Carl Jung bu tehlikeli yanılsamayı fark etti. Direndiğiniz şey sadece varlığını sürdürmekle kalmaz, aynı zamanda büyür. Yenilmezliğin peşinden ne kadar çok koşarsak, o kadar kırılganlaşırız. Veriler bunu kanıtlıyor. Kendini çok dayanıklı olarak tanımlayan insanların yüzde seksen beşi düzenli olarak duygusal çöküntüler yaşadığını kabul ediyor.
A P A twenty twenty-three.
Bastırılmış duygular kronik hastalık riskini yüzde kırk oranında artırıyor. Harvard Tıp iki bin yirmi iki. Güçlü, sessiz tipin, mücadele ettiğini kabul edenlere göre üç kat daha fazla intihar oranı var. Dünya Sağlık Örgütü iki bin yirmi bir. Kültürümüz yanlış kahramanlara tapıyor. Instagram yıkılmaz kişilikleri yüceltir. Tarih kitapları hiçbir zaman zayıflık göstermeyen liderleri ölümsüzleştirir. Oysa Jung gerçeği ortaya koydu. Tarihin en güçlü isimleri yenilmez değildi. Onlar kırıklıklarıyla yakından tanışmışlardı. Einstein, felç edici bir özşüphe duygusundan muzdaripti. Lincoln şiddetli depresyonla mücadele etti. Efsanevi Aşil'in bile topuğu vardı. Onların gücü kırılganlığı reddetmelerinde değil, onunla çalışmalarındaydı. Çatlaklarımızı bastırdığımızda karanlıkta yayılırlar. Onları ışığa maruz bıraktığımızda, dayanıklılığımızın en büyük kaynağı haline gelirler.
Paradoks.
Gerçek güç, güç gösterisinin bittiği yerde başlar. Numara yapmayı bıraktığımız an gerçekten sarsılmaz hale geliriz. Çünkü hiç kırılmadık değil, ama parçalanmadan kırılmayı öğrendik. Jung'un üç katmanlı sahte zırhı. Birinci katman, başarı maskesi. Bu ilk zırhı, kariyer başarılarımız, lüks alışverişlerimiz ve sosyal medyadaki duruşlarımızla inşa ediyoruz. iki bin yirmi üç yılında yapılan bir LinkedIn araştırması, profesyonellerin yüzde altmış sekizinin çevrimiçi başarıları abarttığını kabul ettiğini ortaya koydu. Kendimizi kanıtlamaya bağımlı hale geliyoruz. Jung bunu modern insanlığın en tehlikeli oyunu olarak görüyordu. İnsanlar kendi ruhlarıyla yüzleşmekten kaçınmak için ne kadar saçma olursa olsun her şeyi yaparlar. Trajik ironi. Stanford araştırması, başarı bağımlılarının, başarısız akranlarına kıyasla yüzde yetmiş iki daha fazla varoluşsal boşluk hissettiğini kanıtlıyor. İkinci katman, stoacı maske. Bu duygusal dar görüşlülük üç farklı şekilde kendini gösteriyor. bir. Zoraki pozitiflik, sadece iyi titreşimler. iki. Farmasötik uyuşturma. Antidepresan reçeteleri iki bin yılından bu yana iki katına çıktı. üç. Duygusal cahillik. Benim duygularla işim olmaz. Amerikan Psikoloji Derneği, bu tür baskılamaların, bastırılmış duyguların en sonunda üç kat yoğunlukta patladığı duygusal bir geri tepmeye yol açtığı konusunda uyarıyor. Jung'un klinik kayıtları, vücutlarının çığlık attığını ve ağızlarının kabul etmeyi reddettiğini düşünen ve bu nedenle fiziksel semptomlar, ülser, migren, hatta felç geçiren yüzlerce stoacı hastayı içerir. Üçüncü katman, şehit maskesi. En sinsi zırh bile kırılganlığı, kronik bir özveriyle, yapacağım refleksiyle erdem olarak gizler. iki. Kahramanca aşırı işlevsellik. Bunu benden başka kimse yapamaz.
You see, Manavi bypass.
Ben sadece Tanrı'nın planına güveniyorum. Yale Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre, Jung, kabul edilmeyen ihtiyaçların kompulsif bakım vermeye dönüştü, bu duruma kutsal gölge ele geçirilmesi adını vermiştir. Jung bu maskelerin yok edilmesini değil, onlarla diyalog kurulmasını savunuyordu. Gölge çalışması tekniği zırhlara isim vermeyi içerir. Bu benim başarı maskem, kökenini izleyerek konuşuyor. Genellikle çocuklukta hayatta kalma stratejileri, hizmetine teşekkür ediyor. Yeni şartlar koyarken beni korudun, şimdi deneyeceğim. Şirket yöneticisi ve terapist olan Doktor Sarah Thompson, bu entegrasyonu uygulayan müşterilerinin tükenmişlik sendromundan yüzde altmış daha hızlı kurtulduğunu bildiriyor. Maskeler ortadan kaybolmuyor, ancak sizi kontrol etmeyi bırakıyorlar. Başarı maskeniz, sınırları olan bir hırsa dönüşür. Stoacı maskeniz duygusal zekaya dönüşüyor. Şehitlik maskeniz bilinçli hizmete dönüşüyor.
Asıl dönüm noktası, bu zırhların asla düşmanımız olmadığını anladığımızda ortaya çıkıyor. Emeklilik için yalvaran travmatize olmuş koruyuculardı. Jung'un yazdığı gibi, insan ışık figürlerini hayal ederek aydınlanmaz, karanlığın bilincine vararak aydınlanır. Bütünlüğünüz o cesur yüzleşmenin diğer tarafında sizi bekliyor. Kendi kafatasını tutan bir iskeletin o ürkütücü görüntüsü, Carl Jung'un gölgeyle yüzleşme dediği şeyi temsil ediyor. Bu sadece şiirsel bir sembolizm değil. Hepimizin kaçındığı psikolojik bir gerçekliktir bu. Çoğu insan bu iç toplantıdan üç güçlü nedenden dolayı korkar. Öncelikle aceleyle sardığımız çocukluk yaralarını tekrar açmamıza neden oluyor. Kilit altına aldığımız utanç, terk edilme ya da başarısızlık anları aslında hiçbir zaman iyileşmez. Bilinçaltımızda yer etmişler ve gizlice yetişkin kararlarımızı etkiliyorlar. Yapılan araştırmalar, bastırılmış çocukluk çağı travmalarının beyin yapısını değiştirebildiğini, hipokampüsün yüzde on ikiye kadar küçülmesine yol açabildiğini gösteriyor. Travma Stres Dergisi, iki bin yirmi iki. İkincisi, bu yüzleşme, reddettiğimiz kendi parçalarımızı açığa çıkarır. Maneviyat dışı saydığın o öfke, utanç verici olarak nitelendirdiğin o arzular, bencillik olarak nitelendirdiğin o hırs. Bunlar ortadan kaldırılması gereken kusurlar değil, bütünlüğünüzün kaybolan parçalarıdır. Jung, reddettiğimiz şeylerin ortadan kalkmadığını keşfetti. Gölgede daha da güçlenir, çoğu zaman yıkıcı şekillerde patlak verir. Üçüncüsü ve en acısı, kim olabileceğimize üzülmemize neden oluyor. Yaşanmayan tüm potansiyeller ve terk edilen hayaller öylece kaybolup gitmiyor. Bunlar, Jung'un deyimiyle ruhumuzdaki ölülerin hayalet lejyonu haline gelirler. Modern araştırmalar, orta yaş krizlerinin çoğunlukla bu gömülü benliklerin tanınmasını talep ettiği zamanlarda ortaya çıktığını doğruluyor. Doktor Jordan Peterson'un açıkladığı gibi, bakmaktan en çok korktuğunuz şeyler, büyümek için ihtiyaç duyduğunuz besinleri içeriyor. Bu mecazi bir ifade değil. Bu biyolojik. Travma mağdurları sonunda acılarıyla yüzleştiklerinde, M R I taramaları dikkate değer değişiklikler gösteriyor. Prefrontal korteks yüzde sekiz oranında kalınlaşır. Duygusal düzenleme ise yüzde otuz dört oranında iyileşiyor. Harvard Nörobilim iki bin yirmi üç. Gölgeniz yenilmesi gereken bir canavar değil, kucaklanması gereken bir öğretmendir. Kaçtığın o kırık parçalar, senin gerçek gücünü barındırıyor. O iskelet bir tehdit değil. Bu, ruhunuzun size altınınızın nerede saklı olduğunu gösterme yoludur. Seçim basit. Koşmaya devam edin ve gölgenizin sizi kontrol etmesine izin verin ya da arkanızı dönün ve her zaman sizi bekleyen bütünlüğü keşfedin. Jung'un ortaya çıkardığı en dönüştürücü gerçek şuydu. Karanlığınız, aydınlığınızın zıttı değildir. Işığınızın büyüdüğü topraktır.
O iskelet bir kafatasını tutmuyor. O, sizin gelişiminizin anahtarını elinde tutuyor. Alır mısınız? Kırılmaz olmanın beş aşaması. Birinci aşama, parçalanma. Bütün dönüşümler burada başlıyor. Hayat, camı kıran bir çekiç gibi illüzyonlarını parçaladığında, o boşanma kağıdını, o işten çıkarılma kağıdını, tamamen güvendiğin birinden gelen ihaneti. Sinirbilim, bu anların beyinde öngörücü kodlama hatalarına yol açtığını gösteriyor. Gerçekliğe dair zihinsel haritanız kelimenin tam anlamıyla paramparça oluyor. Johns Hopkins'in iki bin yirmi üç tarihli araştırmasına göre, insanların yüzde seksen dokuzu en büyük büyümelerinin bu tür çöküşlerden sonra gerçekleştiğini bildiriyor. Acı gerçek ama fırsat da gerçek. Bu, ruhunuzun gerekli değişimi zorlama yoludur. İkinci aşama, toplanma. Çoğu insan hemen kendini düzeltmeye çalışır. Bu ölümcül bir hatadır. Gerçek dayanıklılık, kırıklıklarla baş etmeyi gerektirir. Seramik parçalarını dikkatle toplayan bir arkeolog gibi, ani çözümlere, yeniden başlayan ilişkilere, ani kariyer değişimlerine karşı koymalı, üzüntüye yer açmalısınız. Yapılan araştırmalar sabahın düzgün bir şekilde uyanmasının üç ila altı ay sürdüğünü gösteriyor. Radikal bir şekilde kendinizi kabul edin. Cambridge'de yapılan bir araştırmaya göre, bu aşamada yeterli zaman geçirenlerin tekrarlayan krizleri yüzde kırk daha az yaşadığı ortaya çıktı. Üçüncü aşama, sınav. Şimdi sıra iyi duygusal büyütme altında her kırılmanın kökeni ortaya çıkar. Bu kopuş, çocuklukta terk edilmekten kaynaklandı. O çatlak toplumsal beklentilerden oluştu. Bu incecik çatlaklar aslında kendimize yaptığımız ihanetlerden kaynaklanıyor. Burada Jungian analistler rüya haritalama yöntemini kullanıyorlar. Yapılan araştırmalar, bu aşamada rüyaların incelenmesinin iyileşmeyi yüzde otuz iki oranında hızlandırdığını gösteriyor. Amaç suçlamak değil, anlamaktır. Travma uzmanı Doktor Gabor Mate'in belirttiği gibi, kabul etmediğiniz şeyi iyileştiremezsiniz. Dördüncü aşama. Burası, olduğunuz kişiyi değil, olmanız gereken kişiyi yeniden inşa ettiğiniz yerdir. Temel prensipler. Otomatik kalıplar yerine bilinçli seçim. Nöroplastisite araştırmaları, bir alışkanlığı yeniden yapılandırmanın altmış altı gün sürdüğünü gösteriyor. Yeni sınırlar sizin iskeleniz olur. Günlük ritüeller eski başa çıkma mekanizmalarının yerini alıyor. London School of Economics'in büyük bir krizden sonra insanları inceleyen bir araştırması, hayatlarını bilinçli bir şekilde yeniden tasarlayanların, beş yıl sonra hayatlarından iki virgül üç kat daha fazla memnuniyet duyduklarını ortaya koydu. Beşinci aşama, entegrasyon. Son aşama yaraları bilgeliğe dönüştürür. Geldiğinizi nasıl anlayacaksınız? Tetikleyiciler öğretmen olur.
Duygusal tepki süreniz yüzde altmış oranında azalır. Hikayeniz kurbandan simyacıya dönüşüyor. Travma sonrası bilgelik kazanırsınız. Yapılan araştırmalar, bu oranın krizden sonraki on sekiz ila yirmi dört ayda zirveye ulaştığını gösteriyor. Jung buna bireyleşme adını vermiştir. Vücudunuzun tüm parçaları nihayet birlikte çalıştığında, uzun süreli meditasyon uygulayanların beyin taramaları, bu aşamanın sol ve sağ yarım küreler arasında benzersiz bir sinirsel uyum yarattığını gösteriyor. Gerçek dayanıklılık, molalardan kaçınmak değildir. İyi kırma sanatını öğrenmekle ilgili. Kırık yerlerinden daha güçlü iyileşen kemikler gibi, bu beş aşamanın da hayat boyu tekrarlandığını göreceksiniz. Her seferinde daha esnek, daha sağlam bir duruş sergilersiniz. Japonların yedi kere düşüp sekiz kere kalkması şiirsel bir abartı değildir. Bu, insan dönüşümünün nörobilimidir. Eğer izin verirseniz, kırıklarınız en güzel özelliklerinize dönüşecektir. Nelson Mandela'nın hapishane hücresi, gölge çalışmaları için mükemmel bir simya laboratuvarı haline geldi.